Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Hadi gelin hep beraber Rami Sosyete Pazarı'nı gezelim. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yolla ilgili ya da herhangi başka sorunuz varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Hepsini cevaplıyorum. Burada 6 tane kaşık çatallar 200 TL'ydi. Tencereler ise 250 TL'den başlıyordu. Ufak olanları 100-150 TL arası değişiyordu. Tavalar ise 150 TL'den başlıyordu. Üçlü tava seti 250 TL'ydi. Fiyatı oldukça iyiydi.
Ablacığım onlar 3 tanesi 250 TL. Taşın seramik kaplama outlet ürünleridir. Yanma yapmaz, kabarma yapmaz, kalkma yapmaz. Normal fiyatları biz bunları pazarlarda 350-400 liraya satıyoruz. Bugün 250 liraya veriyoruz ablacığım. Bedava bir fiyatıdır. 3 tane tava 250 liraya veriyoruz. 2 kilo biber alsan 200 lira.
Bu tabak modelleri 3 tanesi 100 TL'ydi. Çok güzel modeller vardı arasında. Arka taraftakiler ise 6 tanesi 100 TL'ydi. Sizin için modelleri yakından çekmeye çalıştım. Burada kahve bardakları tabaklı bir şekilde 50 TL, fincan 25 TL'ydi. Bal kabakları çok tatlıydı. Küçük olanlar 100 TL, büyük olanlar ise 150 TL'ydi. Sizin için fiyatları yakından çekmeye çalıştım. Böylelikle modelleri daha ayrıntılı bir şekilde görmüş olursunuz. Burada yemek takımlarını görüyorsunuz. Bunlar da 1500 TL'ydi. Kredi kartı geçiyordu. Bu çaydanlık Korkmaz'ın çaydanlığı 450 TL. Burada görmüş olduğunuz cezveler küçük olanlar 50 TL, orta boy olanlar 100 TL, büyükler 150-200 TL civarında değişiyordu. Tencereler 200 TL'ydi, tavalar 150 TL'ydi.
Tahta sunumluklar çok güzeldi. Bunlar da adet olarak 75 TL'ydi.
Bunlar da mı 75?
Granit tencereler ise 450 TL'ydi. Burada sürahileri görüyorsunuz 75 TL. Burada mutfak için bulaşık deterjanlığı vardı. O da 75 TL. Tavalar da 75 TL'ydi. Peluş külotlu çoraplar 300 TL'ydi. 3 adedi ise düzlerinden 100 TL'ydi. Buradaki sivitler 150 TL'ydi. Herhangi bir problemi yoktu. Parfümler 100 TL. Burada paket halinde ipler satılıyordu. 100 TL'ydi. Burada pijama altları 100 TL. Çok güzel pijama altları vardı. Takım olarak ise 250 TL'ydi. Yumuşak ve güzeldi. Buradaki babetler 200 TL. Çok güzeller. Çocuk takımları erkek olanları 300 TL. Kız pijama takımları ise 250 TL'ydi.
Çelik takılar 50 TL.
Haydi kızlar, bambu çorap var, bambu çorap var, bambu.
İnciler de çok güzeldi. Onlar da 50 TL'ydi.
Ablacığım dikişsiz çorap alın, kaliteli çorap alın.
Çantalar ise 150 TL'ydi. Makyaj malzemelerini sizin için yakından çektim. Fiyatları görün diye. Burada kabanları görüyorsunuz. 300 TL'den başlıyordu fiyatları. Burada sivitler uzun olanlar 250 TL. Kazak çok güzeldi. Leoparlı olan onlar da 250 TL'ydi. Sivit 150 TL. Eşofman altları ise 200 TL'ydi. Ve masa örtülerini görüyorsunuz. Bunlar da 50 TL. Çeşit fazla vardı. Burada çocuk kıyafetleri parça başı 50 TL'ydi. Etiketli ürünlerde hepsi küçük beden kalmış. Öğleden sonra olduğu için ama öğleden önce gelmiş olsaydınız hepsi satıldığını söyledi. O yüzden büyük yoktu. Yani hep 2-3 ve 3-4 arası değişiyordu ama 3-4'te çok az modelde vardı. Güzel modellerde yoktu. Genelde 2-3 yaş.
Abla bak 7 8. Parça 50, çocuk parça 50.
Buradaki pantolonlar 300 TL. Çocuk peluşları 200 TL. Yelekler 150 TL. Uyku tulumları 200 TL'ydi. Eşofman altları ise 150 TL. UGG'ler 450 TL. Her hafta kuruluyor aynı yerde. Ürünleri de bayağı güzel. Tavsiye ediyorum.
Buradaki cüzdanlar 50 TL idi.
Bakalım. Al, orta boy. Siyahı var mı? Tamam bakarız. Al.
Bitmedi mi hala? Rahat abi buraya. Alttaki malları görsünler, düşünmesinler. Rahat abi. Rahat abi gitsin abi.
Sivitler 250 TL. Kadife altlar 50 TL idi.
Da 50, iki parça alana da 50 bayanlar.
Hele bu fiyatlar şaka gibiydi. İki tanesi 50 TL idi. Yani tanesi 25 TL.
Hanımlar, bayanlar iki parça alana 50. Bayan tane de 50, iki tane de 50 bayan. Abla tane de 50, iki tane de 50 abla. Abla, abla. Aa, kız teyze. İki tane alana 50. Kız teyze sen bunu gördün mü kız teyze, bak çiçeği burnunda abla. Yılbaşına böyle çiçekli gireceksin kız.
Kazaklar 250'den başlıyordu. Çeşitler güzeldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Esen, sağlıcakla, mutlu kalmanız dileğiyle. Hoşça kalın.